Değerli izleyenler, Fake News'a hoş geldiniz. Ben sunucunuz Deniz Candar. Gerçekleşmesi çok muhtemel haberleri sizlere aktarmaya devam ediyor olacağız. Ama öncesinde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zeytin ağaçlarının kesileceği iddiası üzerine açıklamalar üst üste geliyor. Ağaç ve Otel Planlama Müdürlüğü kesilen ağaçların daha önceden gitmek isteyip de gidemedikleri yerlere taşınacağının sözünü verdi.
Zeytin ağaçlarının kesilmesiyle ilgili açıklama geldi. İlgili makamlar ağaçları daha önce istedikleri ama gidemedikleri yerlere taşıyoruz dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Bence kesilmemeli zeytin ağaçları, olduğu yerde durmalı.
Vallahi kesilmesini hiç istemiyorum.
Bence yanlış.
Ağaçları daha önce istedikleri yerlerde olsaydı eğer zaten ağaçlar orada olurdu.
Uygulama yanlış.
Ülkemizde de hani yeşil alanlara, ağaçlara yapılan muameleyi, hükümetimizin bu konuda e, bakış açısını biliyoruz biraz.
Kesinlikle bugüne kadar yapılan taşımaların hiçbirinde başarılı olunamadı yani.
O yüzden yapılan durumun kesilip istediği yere götürüleceğini sanmıyorum.
Ne dediler?
Yani onlar kalsın, onlara bakılsın.
Karşıyım yani.
Ağaçları daha önce istedikleri ama gidemedikleri yerlere taşıyoruz, hizmet yapıyoruz dediler.
<laughs>
Zeytin ağaçları kesilmesin, kadına şiddet olmasın, işte hayvanlar mutlu olsun da çok fazla insan var. Şimdi bir yerde bir şey mazlumluk etmek zorundasın.
Bir insanı nasıl yerinden etmek kötü hissettirirse bir ağacı da bir çiçeği de ya da herhangi bir topraktan gelen herhangi bir şeyi de yerinden etmek bence mantıklı değil.
Thanos'u biliyorsun değil mi? Dünyanın yarısını öldürmek istiyor. Artık Adolf Hitler haklı demeye başlıyorum. kırk milyon insanı şu an ben tek kalemde öldürürüm mesela.
Zeytin ağaçları öyle hemen yetişen ya da çok çabuk büyüyebilen ağaç türlerinden değildir.
Bir arkadaştan alacağım var, bin lira vermemek için onun gibi kırk milyon insanı öldürürüm.
O yüzden aslında yapılmaması gerekiyor diyebiliyorum ki zaten yetiştiği bölgede belli bölgedir.
Her zeytin ağaçları da onun gibiyse <laughs> kırk dönüm zeytin ağacı da keserim yani.
Siz hiç bir ağacı istediği yere taşıdınız mı?
E, boş zamanlarımda taşıyorum. Ee, en sevdiğim aktivitelerden biri ağaç taşımak.
Ya şunu düşünsene, gittiğin marketin bile ideolojisi var. Şoka gidiyorsun daha mesela dini bir market, Migros'a gidiyorsun daha solcu market. İdeolojisi olmasına gerek yok, gireceksin kanka, ekmek alacaksın, çıkacaksın yani.
Siz, siz taşıyor musunuz? Bence çok güzel bir aktivite. Kesinlikle öneririm.
Hani yirmi yedi yaşındayım, bildiğin Tayyip'le büyüdüm yani mesela. Şey, oyunda değil kanka mesela bundan sonra gelecek şeyi de sen seçmiyorsun ki. Zeytin ağacına karşı diye ben hani Tra- İmamoğlu'na güvenmek zorunda değilim.
Milletimize, milletimize faydalı birer meyvedir.
Bunlar aynı zamanda geleceğe de bir yatırımdır yeni nesile.
Hani Tayyip'e ne kadar güvenmiyorsan ona da güvenmem. Bana kalsa mesela ben yöneteyim ülkeyi.
Senin mesela
Zeytin ağacı kesilmez ama bütün üniversiteleri kapatırım mesela. Hani Kim Jong gibi, Kuzey Kore lideri gibi yemin ediyorum var ya, Instagram'ı falan yasaklarım.
Aslında bizim için çok önemli bir gelir kaynağı olabilir ancak e, doğru şekilde kullanmıyoruz.
Ya şuraya işte bakıyorsun, görüyorsun. İnsanların, hiçbir insanın kendi fikri yok. O yüzden de zeytin ağacı da kesilir, maden de yapılır. Hani Tayland'da çocuk kerhaneleri de olur. İnsanlar hayvanla s**ker. Abi öldüreceksin. Dünyanın yarısını <laughs> tuşa basacaksın.
şey şey diyorsun değil mi?
Öldüreceksin. O zaman zeytin ağacı kesilmez.
Bugünlük Fake News'un sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.